Görüntüye bakarsak şu görüntü işte o 5 çocuğun yangının yaşadığı barakadaki yangın görüntüleri. Ya hani söylenecek söz bitti diyoruz ya bazen, işte bu olay tam da öyle bir olay. Çünkü yürek yakan bir olay. Elektrik sobadan çıkan yangında 5 çocuğunu kaybeden anne Melisa Akça ifade verdi. Bununla ilgili işte ifadesinde de detayları anlatmış. Ağlayarak ifade verdiği polislerin tutanaklarına geçmiş. İzmir'in Selçuklu ilçesinde bir evde elektrikli sobadan çıkan yangında 5 çocuk hayatını kaybetti. Olay sonrası anne hakkında gözaltı kararı verildi. Kapının kilidi olmadığı için PVC kapıyı kapatıp kapı kolunu yanına alarak ödeme almaya giden anne Melisa Akçan evde çıkan yangında 5 çocuğunu kaybetti. Peki bu 5 çocuğun babası neredeydi? Babası da tutuklu cezaevinde. Dumandan etkilendiği belirlenen aynı odadaki 5 kardeşten 3'ü olay yerinde hayatını kaybetti. Ambulansla Selçuk Devlet Hastanesi'ne kaldırılan 2 kardeş ise yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Hayatını kaybedenlerin böyle bakınca insanın boğazı düğümleniyor. Fadime Nefes 5 yaşında, Funda Peri 4 yaşında, Aslan Miraç 3 yaşında, Masal Işık 2 yaşında ve Aras Bulut Akçan 1 yaşında. İşte hayran oldukları dizilerin karakterlerin isimlerini vermişler. Keşke dizilerde örnek aldıkları kadar 5 tane çocuk ard arda yapılmış. Biri 1 yaşında, biri 2 yaşında, biri 3 yaşında, biri 4 yaşında, biri hiçbir yıl yani boş bırakılmamış. Hamilelikten hamileliğe gitmişler. Bu barakada bu çocukları yaşatmak, yani işte hep eğitimin önemli olduğunu söylüyoruz ya, eğitimin, bu ülkenin eğitime vermesi gereken desteği ne kadar önemli olduğunu ve kendi vatandaşından habersiz bir ülkeden de bahsediyoruz tabii. Olay sonrası hastaneye gelen ve ayakta durmakta güçlük çeken anne Melisa Sinem Akçan 27 yaşında hala ve fenalaştı. 27 yaşında bir kadın, 5 çocuğu var ve hepsi birer yıl aralıklarla 1, 2, 3, 4 ve 5 yaşlarında. Birer yıl arayla çocuk sahibi olmuş. Hastanede tedavi gören anne Akçan hakkında soruşturma kapsamında gözaltı kararı verildi. Anne Akçan'ın bu gece hastanede tedavi göreceği tedavisi sonrası emniyete götürüleceği söylendi ve sonra gitti emniyete tabii ki. Emniyete gidip ifade verdi. Peki baba nerede? O da merak ediliyordu. Babaları Hakan Akçan hırsızlık suçundan cezaevinde. Ve 5 kardeşin adli tıp kurumundaki işlemlerin sürdüğü de söyleniyor. Yani baba Hakan Akçan hırsızlıktan tutuklu. Anne hurdacılık yapıyor, çocuklarına bakmaya çalışıyor ve hurdacılık yaptığı sıralarda da ne yapıyor? İşte gördüğünüz üzere bu 5 tane çocuğu evde yalnız bırakıyor hurda parasını almak için.
Alacağını almak için ve bu 5 çocuk hayata gözlerini yumuyor. Badini alalım.
Hani gün geçmiyor ki böyle gülerek bir merhaba diyeyim. Nasılsınız diyeyim, gününüz nasıl diyeyim, bir sohbet havası yakalayalım yani. 5 çocuk bir barakada, anne kapı kolunu kilitliyor, dışarıya çıkıyor, sözde hurdacıdan para almaya gidiyor, elektrik sobası açık ve eve döndüğünde kül olmuş bir ev, 5 tane melek çocuk ölüyor. Yani ben bunun arkasından yine ihmal, yine ihmal, yine ihmal diyorum. Yine aile bilinçsizliği diyorum, yine toplum bilinçsizliği diyorum. Bir de bakanlık çıkıp açıklama yapıyor. Biz bu aileye Ağustos ayından bu yana 110 bin liralık yardım verdik diyor. 110 bin lirayı peşin mi verdin? Yoksa aydan aya 10 bin, 20 bin mi verdin? 20 bin liraya nasıl geçinsin 5 çocuk? Buradan da bakanlığa bunu sormak gerekiyor. Yani 5 çocuğun annenin ihmali, babanın bilinçsizliği yüzünden, anne ve babanın bilinçsizliği yüzünden 5 tane çocuğun ölümü yani artık ne duruma geldiğimizi gösteriyor gibime geliyor.
Evet.
Yani nasıl bir toplumda, nasıl bir bilinçsizlik, nasıl bir yapılanma içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Sizden tek bir ricam var. Çocukların fotoğrafını buradan kaldırabilir misiniz? Yani üzülüyorum, özür diliyorum Mustafa Hocam. Yani konuşamıyorum. Gerçekten konuşamıyorum. Yani gün geçmiyor ki bir çocuk ölsün bu ülkede.
Yani çocuklar, evet bu çocuklar babaları hırsızlıktan tutuklu. Şimdi bakanlık bir açıklama yapıyor, yardım ettik diye. Belediye var bir de. Belediyenin açıklaması da var. Belediye başkanı da bizim sosyal yardıma bağlı insanlardı. Bugün sabah Halk TV'ye bağlandı ve dedi ki sosyal yardım alıyorlar bizden. İzmir Selçuk Belediyesi Belediye Başkanı bizden sosyal yardım alıyorlar falan filan gibi bir açıklama yaptı. Size bu ev sosyal yardım alacak bir ev değil. Burası yaşanacak bir ev bile değil. Burası çadır, baraka. Yani barakada, senin şehrinde barakada yaşayan vatandaşlar var. Sen sadece işte ayda 500 lira gıda yardımı, işte belki de hani 1000 lirada işte giyecek yardımı falan vermişsin. Ya sen bunu mu yapacaksın? Siz ya, yani mülki amir ya da belediye başkanı işte seçilmişler, atanmışlar. Hepiniz bu kadar rezil olmak zorunda mısınız? Atanmışlar ne kadar rezilse seçilmişler de o kadar rezil. Yani sen buraya utanmadan sabahleyin yayına bağlanıyor. Diyor ki biz diyor şey yaptık diyor, yardım veriyoruz. Ya yardım verdin de ne, bu eve yardım verilir mi? Bu ev yeniden yapılmalı ya. Şimdi ne yapacaklar biliyor musun abi? Anne öldü, işte çocuklar öldü gitti. Anneye diyecekler ki sana bir tane ev, bir de iş verdik. Bunun reklamını yapacaklar. Ya 5 çocuk hayattan gittikten sonra ne anlamı var ki? Ne anlamı kalabilir bu konuda?
Sosyal devlet diyorsunuz, anayasaya yazmışsınız. Sosyal devlet ne demek? Zenginlerin sosyallik içerisinde yaşaması ve fakirlerin tamamen barakalarda ölmesi mi demek? Yani sefillerin yaşandığı, Sefiller romanının gerçekleştiği bir hikayeyle karşı karşıyayız. Sefalet içerisinde yaşayan bir aile, bir kadın ve 5 çocuğu bir sobanın düşmesi ve yangın çıkması neticesinde hayattan kopuyor. 5 tane çocuk ve en büyüğü 5 yaşında. Bu çocuklar hayattan kopuyor. Sen devlet olarak bunu yaşatamıyorsun. Sen devlet olarak bunu hayatta bırakamıyorsun. Ama gelmişsin ve işte sosyal yardım verdik de yok biz çocukları almaya çalışmışız. Aile demiş ki eğer alırsanız biz canımıza kıyarız falan demişler. O da kıyamamış kendisine ve onlara yardım etmeme kararı demişler. Yardım edelim de çocuklar burada kalsın kararı almışlar. Yani nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça bir tavır. Kusura bakmasınlar devlet yetkilileri, belediye yetkilileri. Biz burada susmayacağız. Yani bize hani ya işte resmi bir açıklama gönderelim susun bizi eleştirmeyin falan. Burada hepimiz, bana göre burada Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da İzmir Selçuklu Bakanlığı Belediyesi de bu enkazın altında kalmıştır. Selçuk Belediyesi bu enkazın altında gitmiştir, insanlıkları o alevlerle birlikte yanıp gitmiştir. Bundan sonra o semtlerde bir çocuk daha ya da bir aile daha, bir vatandaş daha böyle bir hayat yaşarsa bence hepimiz gidip yetkililer kimse karşımıza alıp, daha da büyük konuşuyorum, bütün oradaki bütün vatandaşlar sen buraya niye seçildin kardeşim deyip yüzüne tükürmeli. Bunu da hak ediyorlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu kadar rezil bir şey olamaz. 5 tane çocuk hayattan gitti ve yanarak. Nasıl bir evde yaşıyorlar bu evde? Ya zahmet edip bu sokağa hiç gitmedin mi? Seçim zamanları elinde yardım kolilerle gezip buraya bir koli bırakmışsındır oyunu almak için. Şimdi neredesin? Yayına bağlanmış. Günaydın diyemiyorum. Boğazım düğümleniyor. Acaba neden? Konserlere harcadığınız paralardan olmasın? Konserlere verdiğiniz milyarlar, milyonlardan olmasın? Yani geliyorlar abi, ülkede ekonomi sıkıntı var. Herkes rezil durumda. İnsanlar ev bulamıyor. Evler artmış. Daha dün bir haber izliyoruz. Ev sahibi yaşlı amca, sokakta hacı amca diye elini öpersin, metrobüste yer vereceğim bir adam bastonuyla gelmiş kapıya vuruyor. Evimden çıkacaksınız. 3.000 liralık eve 10.000 lira yapmış. Adam yeni zam yapmış 10.000, yok ben seni çıkarsam 25'e veririm buraya diye gelmiş sakallı şeyli bir adam. Yani sorsan dediğim gibi saygı gösterirsin ama kapılarda şey yapıyor. Bu aile peki ne yapar o evden çıkarsa? Daha kötü bir semte taşınır. Yani bu barakalara para verirler. Ya sahibinden koma girin ya bak o sarı siteye girin, ilanlara bakın. Yaşanmayacak, iskanı olmayan evler 15.000 lira İstanbul'da kiraya veriliyor.
Ev demeye bin şahit lazım, 10 bin lira yazmış. Rutubetten, pislikten, cam yok ya, cam yok. Poşet geçirmişler, 10 bin lira kira yazmışlar. İnsanlar nereye gidecek 17 bin lira maaş alan bir insan? Gelmişler utanmadan işte iki koli yardım yapmış, onunla övünüyor. Öbürü işte biraz para vermiş, bununla övünüyor. Günahsız mısınız ya? Ama 7/24 ekranlara çıkıp eğer Ömer'in adaletiyle yönetiyoruz ülkeyi falan diyorsunuz. Nerede Ömer'in adaleti? Allah aşkına nerede sosyal adalet? Bir taraf İsveç gibi yaşıyor. Halkın bir tarafı, ülkenin bir tarafı da işte gördüğünüz gibi Sefiller romanından bile daha berbat bir dönemde sefil, sefalet içerisinde yaşıyor. Ve 5 tane çocuk bu ülkede hayatını kaybediyor. Maalesef. Ev demeye bir şahit dozan eve işte böyle de sonra da yangın. Muhtemelen adresi bile bulamamışlardır yani. Ya itfaiye çağırdıklarında.
Belediyelerle ilgili Türkiye'nin bütün belediyelerinde maalesef aynı durum yaşanıyor. Yani bunun için AKP, CHP, DEM, İYİ Parti, MHP falan belediyeleri diye geçmiyorum. Bütün belediyeler şu an maalesef sosyal hak, sosyal yardım ile sadece gıda, nakdi yardım dediğimiz yardımlarla geçiştirmeye çalışıyoruz. Sosyal belediyecilik bu değil. Tabii bunun içerisinde sadece sosyal hizmetler, yani sadece belediyeleri değil, sosyal hizmetleri de almamız gerekiyor. Bunun içerisinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, sosyal yardımlaşma fonlarını da hedef almamız gerekiyor. Fakat bakıyoruz ki Türkiye'de maalesef hem Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı olmak üzere hem Belediyeler Birliği olmak üzere hepsi maalesef sadece konfor ve rahatlık peşine düşmüş durumda. Yani ben yıllarca bu mücadeleyi vermeye çalışıyorum. Demek istediğim şey bu aslında. Türkiye'nin öyle semtleri var ki o semtlerde emin olun bir yıldır et yemeyen insanlar var. Bakın, et yemeyen insanlar. Sadece bu bir örnek. Düşünsenize. Anne bir barakada yaşıyor. 5 çocuğunu evin içerisinde bir elektrikli sobaya bırakıyor. Kapıyı kilitlemek zorunda ya da değil. Orayı bilmiyorum. İhmaline yüzden ne için kapıyı kilitlemiş onu da bilmiyorum. Evden çıkıyor ve döndüğünde 5 tane çocuk ölmüş oluyor. Yani emin olun ki Mustafa Hocam bunlar aldığı nakdi yardımı ya da kıyafet yardımını falan geç. Bunlar emin olun ki ısınmak için yan yana uyuyan aileler. Bunlar belki bir yıldır, 2 yıldır belki et yemeyen aileler. Sütün tadı nedir onu bilmeyen aileler. Yani eleştiri yaptığımız zaman bize kızıyorlar ama gerçekler bunlar maalesef. Yani Türkiye maalesef sosyal bir ülke değil. Türkiye'nin sosyal devlet olabilmesi için bir eleştiri olarak söylüyorum.
Bir an önce sıkı bir çalışma, sağlam bir çalışma ve bu çalışmayla beraber tanıdık yani yolsuzluklara bir son vermesi gerekiyor, kayırmalara bir son vermesi gerekiyor, particiliğe bir son vermesi gerekiyor. Yani bakanlık evet bir partiye mensup olabilir ama bakanlık Türkiye'nin her yurttaşının bakanıdır. Eşit davranması gerekiyor. Demek isteyeceğim budur. Yani yüreğimiz kan ağlıyor ya. Yüreğimiz kan ağlıyor. Yani 5 çocuk elektrikli sobayla ölüyor. Hatta geçen bir haber daha vardı. 2 yaşlı çift evin içinde ısınmak için mangallığın içine kömür yakmışlar ya. İkisi de öldü.
Evet.
Bak ikisi de öldü. 2 yaşlı çift öldü.
Ya, abi çünkü şey yani
Ya da daha basit bir örnek vereyim. Geçenlerde 78 yaşında, özür diliyorum. Geçenlerde 78 yaşında gece bekçiliği yapan emekli bir adam inşaattan düşerek öldü. 78 yaşında. Yani ülkenin sosyoekonomik olarak ve ekonomik olarak zaten zor bir durumda olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama kimse kalkıp bana Türkiye sosyal bir devlettir demesin. Bunu eleştirmek zorunda.
değil abi, kağıt üstünde,
Ben 27 bin lira maaş alıyorum. 10 lira alıyorum. Buyurun Mustafa Hocam, anlamadım.
kağıt üstünde bir sosyal devlet. Yani işin içine baktığınızda yok işte.
Yani ben sadece kendi açımdan örnek vereyim. 27 bin lira maaş alıyorum. 16 bin lira sadece kira ödüyorum. Bak 16 bin lira sadece kira ödüyorum. Yani Diyarbakır gibi bir şehirde en düşük kira 10 bin lira. 10 bin liranın altında ev bulmak imkansız. Bulduğun evler ise giriş kat döküntü, rutubetli evler. Yani anlayın ne demek istediğimi. Yani Türkiye maalesef çok gün geçtikçe daha çok sıkıntıya ve emin olun ki gün geçtikçe böyle ölümler de fazlalaşacak. Fazla fazla olmaya gidecek.
Şimdi Hacer Fogo da şöyle söylemiş.
Önümüz kış.
Yoksullukla mücadele edenler şeyde özellikle uğraşır. Hacer Fogo'nun açıklaması da şöyle. Bu çocukların da annenin de hayatı bir hiç, bir hiç çünkü. Görünmezler. Yoksulluğu bir gıda kartından, bir koli erzaktan, bir seçimden ibaret sanan bir politik anlayışı var. Hiçbir kamu kurumu bu durumla yüzleşmiyor demiş. Yani o kadar doğru bir şey söylemiş ki yani yoksulluğu bir gıda kartından, bir koli erzaktan, bir seçimden ibaret sanan bir politik anlayışı var. Yani bu politik anlayışı kökten değişmeli. Kökten değişmediği müddetçe de hiçbir şey bu ülkeden bir halt olmaz. Artık bunu net bir şekilde görüyoruz. Küçücük çocuklar yoksulluktan ölebiliyorsa, küçücük çocuklar yoksulluktan hayattan koparılabiliyorsa, bir çocuğu da yaşatamıyorsa bu siyasiler yok olsun gitsinler ya. Gerçekten meclis boş olsa bu ülke daha az zarar eder. Meclis boş olsa bu ülkenin ekonomisi daha düzgün olur. Mecliste kimse olmasa, saraylarda kimse oturmasa daha sağlıklı bir yönetim anlayışı olur diye düşünüyorum. Çünkü çok enteresan bir kafa yapısıyla karşı karşıyayız.
Çok enteresan insansızlıklarla karşı karşıyayız. Ben hep bu tür şeyleri öyle yorumlarım yani. İnsansızlık aldı başını gidiyor diye.
Yani son bir şey daha söyleyeceğim Mustafa Hocam. Siyasete çekmek istemiyorum ama sadece daha bunu özetleyecek bir şey söyleyeyim. Deprem döneminde Kızılay Başkanı Kızılay'ın yardım çadırlarını satmadı o ülke.
Evet.
Eğer bunlara son verebilirsek emin olun ki zaten sosyal devlet olabiliriz. Ve o Kızılay Başkanı'nın kızı aileden bana biri ulaştı. Bir kişiyi öldürdü ve tutuksuz yargılandı. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Belki çünkü Kızılay Başkanı artık görevde değil ya, en azından belki yerine ulaşır. Belki bizi dinlerler. Yani bizden topladığı parayı ama yardıma muhtaç insanlara Kızılay'ın devlet tarafından bahşedilen çadırları satan bir zihniyetten bahsediyorum ve bu zihniyet siyasiler içerisinde de bulaştığı için biz bu durumdayız.
Sonra da yurt dışına kaçırıldı kız.
Yani bu yüzden sosyal devlet olamıyoruz. Bak, bu yüzden sosyal devlet de olamayacağız. Bunun bir an önce çözülmesi gerekiyor. Bak, çözülmesi gerekiyor. Ve çözülmezse yarın değil evvelsi günü, bir sonraki gün ya da ondan sonraki gün. Çünkü biliyorsunuz önümüz kış, soğuk havalar geliyor. İşte elektrikli sobadır, kömür sobasıdır, odun sobasıdır. Her yerde doğalgaz yok ve hiç kimse o doğalgazın faturasını ödeyecek güçte de değil. Olamadığı için bakın az evvel bir örnek verdim. İki yaşlı çift evin içerisinde ısınmak için mangalın içinde kömür yakıyorlar. Yaktıkları kömür yüzünden zehirlenip ölüyorlar. Yani ülkenin geldiği durum bu. Ülkenin diğer bazında baktığın zaman 5 tane çocuk anne tarafından kapısı kilitlenmiş bir elektrikli sobanın yanında ölüyor. Aile Çalışma Bakanlığı çıkıyor, Sosyal Yardımlaşma Fonu çıkıyor. Diyor ki biz Ağustos ayından beri 110 bin liralık yardım yaptık diyor. Övüne övüne söylüyor. Bir taraftan CHP'li Belediye Başkanı Filiz Celitoğlu Sengel, açıklamak zorundayım, ifşa etmek zorundayım. Biz aileye işte nakdi yardım yapıyorduk diye böyle böbürlenerek bu açıklamayı yapıyor. Ama ortada 5 çocuk ölmüş, kimsenin umrunda bile değil. Bu bizi üzüyor. Bu bizi üzüyor yani, işin gerçeği bu. Aynısı bizim başımıza da gelebilir. İzleyenlerimizin başına da gelebilir. Allah uzak tutsun ama yani gerçekleri konuşmamız gerekiyor Mustafa Hocam. Sosyal devlet hiçbir zaman olamadı ve hiçbir zaman da bu gidişle sosyal devlet olamayacağız. Yani yoksulluktan bahsediyoruz. Belediyeler, işte bakanlıklar Kültür Yolları Festivali ile, içten içe yaptıkları festivallerle, belediyeler kendi festivalleriyle Türkiye'deki halkın topladığı bütün paraları eğlencelerine yok ediyor. Bak açıkça söylüyorum. Düşünsenize bir Kültür Bakanlığı Kültür Yolu Festivali ile sanatçılar ağırlıyor, topluma şey yapıyor. Kardeşim benim Kültür Yolu Festivali'ne ihtiyacım yok. Benim et yemeye ihtiyacım var. Benim süt içmeye ihtiyacım var. Benim konfora ihtiyacım var. Benim rahat uyumaya ihtiyacım var. Benim A, B, C sanatçısını dinlemeye ihtiyacım yok. Zaten istesem dinleyebiliyorum. Aynı şey Türkiye'nin bütün belediyeleri için de geçerli. Bakanlığa bağlı yapılan bütün etkinlik ve organizasyonlar için de geçerli.
Yani düşünsenize, çok basit kendi memleketimden örnek vereyim.
Evet.
Kültür Yolu Festivali yapıldı. Bakanlık yaptı bizzat bu Kültür Yolu Festivali'ni. İşte 12 tane, 13 tane sanatçı geldi. Her birinin kaşesi 3 milyondan 36 milyon para yapar. Bugün bana 36 milyon getir, ben Diyarbakır'da bir yıllık et stoğunu bitiririm. Et yemeyen insan kalmaz. Ya da Ankara Büyükşehir Belediyesi, bak siyaset fark etmiyor. Belediye benim için fark etmiyor. AKP'sidir, MHP'sidir, CHP'sidir, demir fark etmiyor. Eleştirmem gerekiyor ki belki bir yere gider. Yok işte 4.4 milyon 100 bin tane, 4,5 milyon Ebru Gündeş'e. Kardeşim ne yapıyorsun? Bana nesi bir insana o sanatçıya? Sen Ankara'nın sokaklarındaki insanlara bak. Ya da Bakanlık Kültür Yolu Festivali adı altında gel işte Şehitlik Mahallesi'ne bak ya da İzmir'deki Selçuk'taki bu mahalleye bak. Bu eve bak. Bakanlığa verdiğin parayla sen TOKİ kaldırırsın. Yaptığın ihaleyle TOKİ kaldırır, evsiz insanları eve sokarsın. Yani bu sosyal devlet anlayışına bir an önce geçmemiz gerekiyor. Çünkü bizim kağıt üzerinde göründüğümüz sosyal devlet yapılanması bu değil. Bakın mesela benim iltica etmiş İsviçre'deki arkadaşlarım var. Görüşüyoruz. Ya diyor ki vallahi ev vermişler, kiramı veriyorlar, sosyal yardımı veriyorlar. Sosyal devlet dediğiniz budur. Sokakta kimse kalmayacak. Herkesin bir evi olacak ve herkesin bir geçimi olacak demektir. Bu değil yani. Bu değil. Yani müzik karın doyurmuyor, konser karın doyurmuyor, konser evi ısıtmıyor. Yani bakanlığa buradan çağrımdır. Kamu tasarruf tedbirleri bu değil. Kamu tasarruf tedbirlerini bunlara değil, kamu tasarruf tedbirlerini bakanlıklara getirin. Anladınız mı ne demek istediğimi? Umarım anlamışsınız Mustafa Hocam.